Tarihin derinliklerinde bir milletin kaderini değiştiren liderler vardır. Onlar zaferleriyle halklarını yönlendirir, imparatorluklar kurar ve medeniyetlere yön verir. Türk tarihinin altın sayfalarına kazınan bu beş isim, bir milletin ruhunu ateşlemiş ve onu sonsuzluğa taşımıştır. Hazır olun çünkü bu isimler sizi tarihin en görkemli sayfalarında bir yolculuğa çıkaracak. bir. Metehan Bozkır'ın rüzgarları yeni bir gücün doğuşunu haber veriyor. Türk milletinin ilk büyük lideri Metehan tarih sahnesine çıkıyor. İlk düzenli orduyu kurarak Türk askeri geleneğinin temelini attı. Bozkır'ın uçsuz bucaksızlığında disiplinli bir güç, tek bir irade altında birleşiyor. Onun komutasındaki ordu düşmanlarına Türklerin gücünü unutturacak bir ders verdi. Metehan, Asya'daki imparatorlukları sarsacak bir güce sahipti ve Türkler tüm Asya'ya hükmetmeye başladı. Onun adı Bozkır'ın rüzgarlarıyla birlikte yankılandı ve Türk tarihine altın harflerle kazındı. iki. Bilge Kağan. Türkler büyük bir imparatorluk kurmak için sadece savaş değil, akıl ve hikmet gerektirdiğini biliyordu. Bilge Kağan, Göktürkleri bir araya getiren, halkını adaletle yöneten, akıl dolu bir hükümdar oldu. Orhun yazıtları, sözleri taşa kazındı, milletin hafızasına kazındı. Bilge Kağan'ın liderliğinde Göktürkler tarihin en büyük imparatorluklarından birini kurdular. Bilge Kağan sadece bir hükümdar değil, aynı zamanda bir öğretmen, bir filozof ve Türk milletinin ruhani lideriydi. üç. Alparslan. bin yetmiş bir. Bir tarih, bir dönüm noktası, bir ulusun kaderini değiştiren bir zafer. Anadolu'nun kapıları Alparslan ile açıldı. Malazgirt Savaşı sadece bir askeri zafer değildi. Bir medeniyetin, bir kültürün, bir tarihin başlangıcıydı. Alparslan'ın askeri dehası sadece savaş alanında değil, stratejik vizyonunda da parladı. Anadolu'nun kapılarını Türklere sadece açmakla kalmadı, bu topraklarda yeni bir medeniyetin tohumlarını da ekti. Alparslan'ın mirası bugün Anadolu'nun her köşesinde hissediliyor. dört. Fatih Sultan Mehmet. İstanbul, bin dört yüz elli üç, dünyanın gözleri bu kadim şehrin surlarına çevrilmişti. Fatih Sultan Mehmet sadece bir askeri lider değildi. O bir stratejist, bir vizyonerdi. Gözlerindeki parıltı sadece bir fetih değil, bir çağın kapanışını ve bir diğerinin açılışını müjdeliyordu. Topların gürültüsü, surların yıkılışı, bir imparatorluğun sonunu ve bir diğerinin doğuşunu işaret ediyordu. İstanbul'u fethederek sadece bir şehri değil, tüm bir medeniyeti yeniden şekillendirdi. Fatih Sultan Mehmet, Türk tarihinin en büyük liderlerinden biri olarak sonsuza dek yaşayacak. beş. Mustafa Kemal Atatürk.
Bir milletin varlığı yok olmanın eşiğine geldiğinde, onun yeniden doğuşuna öncülük eden bir adam vardı. Mustafa Kemal Atatürk, Kurtuluş Savaşı'ndan zaferle çıktı ve Türk milletine Cumhuriyeti armağan etti. Kadınlara oy hakkı tanıdı, cehaletle mücadele etti ve halkını çağdaş medeniyetler seviyesine çıkarmak için adımlar attı. Vizyonu, Türkiye'yi modern, demokratik ve laik bir ülkeye dönüştürmekti. Atatürk'ün mirası, bugün hala Türkiye'nin temel değerlerini oluşturuyor. Onun liderliğinde başlatılan reformlar, Türkiye'yi yirmi birinci yüzyıla taşımaya devam ediyor. Tarihi sadece olaylar yazmaz, liderler de yazar. Her biri Türk milletinin kimliğini, gücünü ve onurunu tarihin sayfalarına kazıdı. Onların mirası bizlere sadece geçmişimizi değil, aynı zamanda geleceğimizi de emanet etti. Tarihi değiştiren bu beş lideri düşündüğünüzde en etkili olan kimdi? Yorumlarınızı bırakın, tarihin kararını siz verin. Ve bu büyük liderlerin hayatları bizlere her zaman ilham vermeye devam edecek.